Açıkçası birer puan iki takımın da hak ettiği puan gibi gözüktü. Şu an Avrupa'daki en formda, en iyi kadrolardan bir, bir tanesine ve böyle bir ambiyansta genç oyuncuların üç ay önce bir araya geldiği ve belli bir oyun şablonlarında oynamaya çalışan ve kendine cesaret arayan, bir hedef belirleyen bir takım. Biz e, bugün öz-, özellikle oyunun ilk bölümünde bence gayet üstündük. E, yakaladığımız fırsatların öncesi ve fırsatlar vardı diyebilirim. Rakibimiz e, bazen e, iki, ilk yarının son bölümünde geçişlerden onlar da tehlike yarattılar açıkçası. E, Galatasaray'ın en, en iyi olduğu taraf bu. E, çok iyi bir kadroya karşı oynadık, iyi bir takıma karşı oynadık. E, Türkiye'nin üzerinde bir kadroya karşı oynadık. Dolayısıyla burada e, bize kalan bir puan artı görebiliriz. Ve en önemlisi benim için, oyuncularıma da söyledim, onlarla gurur duyduğumu bir de buradan da ifade etmem lazım. En önemlisi cesurca oynadık. Bu cesaret e, bizi ileriye taşıyacaktır. Oyunun son bölümündeki on kişi kaldıktan önce ve sonrasında savunma mecbur ve Savic'in çıkmasından sonraki savunma e, zorunluluğu diyelim buna. Onu da gayet iyi yaptık. Her iki takım açısından bence e, hak edilmiş e, birer puan denilebilir. Ama bizim açımızdan artısı cesaretimizi daha bir üst noktaya çıkardık diyebilirim.
Mikrofon var mı orada?
Batuhan Topbaş, Türkiye Gazetesi hocam. Hocam, oyunun ilk yarısında oyunu Galatasaray yarı sahasına yığan bir Trabzonspor vardı. İkinci yarıda daha çok hızlı toplarla ve uzun toplarla e, pozisyon bulmaya çalıştınız. Maç öncesi planınız bu şekilde miydi yoksa oyunun gidişatına göre taktik değişikliğine gittiniz mi?
Aslında Savic'in sakatlanması biraz top bizdeykenki durumumuzu değiştirdi açıkçası. Bu söylediğim, evet, aslında ikinci yarı böyle bir şey beklemiyordum. Ee, ama Galatasaray'la oynuyorsunuz. Normalde ikinci yarı ön alan baskısıyla başladık ama e, öyle çok kolay olmuyor açıkçası. Ama karşılamalarımız, face off dediğimiz <laughs> karşılamalarımız fena olmadı, iyi oldu. <clears throat> Genelde zaten Galatasaray e, böyle bir karşılama ve baskıyla karşılaştığında genelde uzun ve ikinci topları da ki birkaç pozisyonunda böyle yakaladı açıkçası. Maç önce söylemiştim zaten. Yani Galatasaray'a ön alan baskısı yapsanız birebir anlarda sizi geçecek durumlar oluşturabiliyorlar. E, uzun toptan sonra ikinci top Avrupa'da en başarılılardan bir tanesi. E, uzun top, topu koruyabilecek oyuncu profiline baktığın zaman en değerli oyuncular Galatasaray'da. E, geçiş en iyi yaptıkları şeylerden bir tanesi. Şimdi böyle bir takım oynarken her şeyi çok iyi ve doğru yapmanız lazım ki bugün biz bence e, bunu yaptık. Artı özellikle ilk yarı e, benim de beklediğimin üstünde e, topla oynama, o cesareti gösterdik. O yüzden tekrar oyuncularıma gurur duyuyorum. Dolayısıyla söylediğin doğru, haklısın.
Bir tanesi şu, biz her takımı aynı şekilde analiz ediyoruz. Bizim için e, oynadığımız rakip hepsi saygı gösterdiğimiz takımlar. Dolayısıyla biz analizlerimizi Galatasaray'a nasıl yapıyorsak diğer takımlara da bundan sonra da aynı şekilde titizlikle yapmaya devam edeceğiz. Galatasaray'da tekrar ifade edeyim. Galatasaray'ın e, üç senedir e, bir oyun şablonu, oyun ritmi var. Bu oyun ritmini az önce ifade ettim zaten. İkinci toplar, geçişler, özellikle kornerler. Yani kornerlerde Sara'nın attığı nokta, topların hemen hemen hepsi aynı noktaya düşüyor mesela. Tamam mı? Ve genelde de vurucuları çok iyi. Bunların hepsi avantajlı bölgeleri ama e, geçiş zamanı verebilirler miydi? Verdiler de bize. E, ama şunu da söyleyeyim, hızlı oyuncular geriye hızlı dönüyorlar. Dolayısıyla Galatasaray'ı yenmek için veya puan almak öyle kolay bir şey değil. Onu da söyleyeyim yani. Ben, e, oyuncu bazında baktığınız zaman anların hemen hemen hepsinde birçok oyuncuya, ki Avrupa'da birçok oyuncuya üstünlük sağlıyorlar. Analizlerimiz e, her takıma Hasan'cığım aynı.
seksen birinci dakikadaki pozisyon.
seksen birinci dakikada aslında e, kırmızı kart görmemiştik değil mi daha? Önce görmemiştik. E şöyle beş, beşliğe dönünce tabii benim direktifim baskı idi. beş üç iki açıkçası. Tabii oyunculara bunu duyurmak, e, geçirmek kolay olmadı. <clears throat> Çünkü eğer beş üç iki beklerseniz rakibinizi box'ınıza e, fazla yaklaştırıyorsunuz e, ve orta atma fırsatı buldular. E, haklılardı. Onuachu da aynı şeyi söyledi. Onana'ya ben söyledim. E, baskı yapmalıyız dedim. E, gene istediğim bir başarısı olmadı ama e, zaten ondan sonra e, kırmızı kartı da yiyince mecbur beklemek zorunda kaldık. Ama konuştuğumuz konu oydu. Yani Avrupa'da burada ben Bayern Münih maçlarını da hatırlıyorum. Tottenham maçını da hatırlıyorum galiba. Ee, burada Galatasaray'ın e, hemen hemen Avrupa'nın en iyi kulüplerine dair çok iyi birebir ön alan baskısını yaptığını gördük ve bunlardan da çok başarılı olduklarını biliyoruz zaten. üç senedir yaptığı şeyler ve en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi bu. Baskı üzerimize alacağımız anlar belirliydi. Ee, açıkçası ikinci yarının, ilk yarının başında beni biraz şaşırttı benim takımım, onu da söyleyeyim. Ee, ilk yarının başında e, bu baskıyı kırmak için neler yapabilirizle ilgili aslında rotasyonlarımız da vardı ama rotasyonun bu maçın ikinci yarısının bir kısmında kullandılar. Kullandık. Ben öyle istedim çünkü. E, buralarda böyle birebir baskıda Galatasaray'ın bu sert baskılarında sırttan yediğiniz baskılar da böyle kolay çıkmanız kolay değil. Yap, çıksanız dahil geriye gelmeleri hızlı. Bu riski almak e, öyle kolay değil. E, ilk yarı bunu e, başardık bence.
Hmm, ikinci yarının o söylediğiniz şey, evet, e, bir konumlanmamızda bir farklılık vardı diğer maçlara oranla. Onuachu'nun eşleşmesindeki durumları daha önceden düşünerekten e, Davinson'un olmayışından dolayı e, onun ve tutacağı ve e, yansıtacağı toplardan sonra ikinci topa açıkçası oynadık. Zaten oyunun son bölümünde e, savunma yapınca mecbur kaldık. Biraz zaman oynadık açıkçası. Diğer sorunuz Daniska'nın sorusu mu yine? Şimdi e, Muçi bence bugün ikinci yarı özellikle ilk yarıda gayet enerjik oynadı. İkinci yarıda e, çıkana kadar bence çok çok başarılıydı. Ama e, bu oyunda bu ritmi fiziksel olarak düştüğünü düşündüm. E, ve özellikle sprinter bir oyuncu sokmak istedim. Ya box, e, ya kenarda ya da e, Onuachu'nun arkasında gezici olarak düşündüm. O yüzden soktum. <clears throat> Dolayısıyla e, herhangi bir problemden dolayı değil, fiziksel e, düştüğünü düşündüğümden dolayı böyle bir tercih yaptım. Baskı kıracak, işte Benji de bu tarz bir oyuncu fakat e, bugün yine bir talihsizlik yaşadı. Bazen bu olur. Ona da buradan geçmiş olsun diyelim. Hayatın içerisinde bu var. E, ayağa kalkmak lazım, kafayı kaldırmak lazım. Totalde hepsine katılıyorum. Çok güzel analiz yapmışsın. Ee, eksik olan bölge yine bence <clears throat> üçüncü bölge. Üçüncü bölgede biraz daha rakibi ite ite top ayağımızda kalması gerekiyor. Ee, nedeni de şu. E, eğer bunu başarırsak zaten e, bence e, bu sene adına bu oyun formasyonunda yapabileceğimiz en iyi noktaya geleceğiz. Ama üçüncü bölgedeki çalıştığımız set hücumlarının e, çoğunu görmek istiyorum açıkçası. Bunun için de ciddi pasa ve pas kalitesine ihtiyaç var. Sabıra ihtiyaç var. Biraz daha rakibi itmeye ihtiyaç var. Bu konuda eksiğimiz var mı? Var. Ee, bunun için de çalışıyoruz açıkçası. Yani üçüncü bölge diyebilirim. Geldiğim durumu ben anımsadım. Yani çok zor durumdu. Orada hayal mayal bir şey yoktu yani. Onu söyleyeyim, o geldiğim durumda. Ciddi bir kaos vardı. Yani sadece puan ve oyunsal olarak düşünmeyin. İnsanların görmediği, bizim birebir yaşadığımız oyuncuların durumu, psikolojisi, camianın durumu, duygusu ve bu henüz tam anlamıyla aşılmış değil. Ve bu bizim sorumluluğumuza, bize yüklendi bu. Ve ben geçen sene ekibim ve takımım gayet iyi işler yaptık. Gayet iş yaptık.